Carry ve Berry ile renkleri öğreniyorum. Yeşil. Yeşil bir ağaç. Yeşil bir bere. Yeşil bir armut. Yeşil bir çorap. Yeşil bir kurbağa. Yeşil bir yonca. Yeşil bir toka. Yeşil bir dinozor. Yeşil bir üzüm. Yeşil bir kaktüs. Arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.